Merhabalar saygıdeğer izleyenlerimiz. Tarihi araştırdıkça tarih bizi şaşırtmaya devam ediyor. Ee, son araştırmalarımızı yaparken gene ilginç bir konuyla karşı karşıya kaldık. Ee, bin dokuz yüzlü yıllarda yayınlanan bazı Amerikan tarihine ait verilerde bin sekiz yüzlü yıllarda yaşanan olaylar içerisinde bir Uygur aşçının Kızılderili yerlisiyle konuştuğu ve birbirlerini anladıkları konusuna rastladık. Peki Kızılderililer gerçekten de Türkçe konuşuyor muydu? Bunu araştırmaya karar verdiğimizde karşımıza bir gazete küpürü daha çıktı. Orada da Türkçe konuşan Kızılderili kabilelerinden bahsediliyor. İşte bu araştırmayı yaptıktan sonra da gerçekten de böyle, böyle bir olayın var olduğunu fark ettik. Tabii ki bu olayların başka verilerle de desteklenmesi altyapısının daha inandırıcı hale getireceği için bu altyapıyı oluşturacak verilerle beraber bu konuyu ele almak daha doğru olacaktı. Biz de bu altyapıyı oluşturacak olan verilerle birlikte bu konuyu sizlerle bu bölümümüzde paylaşacağız. bin dokuz yüz yirmilerde Sibirya'nın güneyinde yer alan Baykal Gölü civarında Angara Nehri kıyısında Malta Çocuğu ismi verilen bir iskelet bulunmuştu. Bu iskelet dört yaşında bir çocuğa ait idi. Bu iskeletle beraber çıkan, yanında çıkan materyaller incelendiğinde de bunların bazılarının Asya kökenli olmadığı, bu materyallerin yapıldığı malzemelerin Amerika kaynaklı olduğu tespit edildi. Ve böylece araştırma sonrasında Malta çocuğunun ailesinin ya da kabilesinin Amerika'daki Kızılderililerle alışveriş yaptığı tahmin edildi. Daha sonraki dönemlerde de tabii o dönemin D N A araştırma teknolojisine göre yapılan araştırmalarda Malta çocuğunun Kızılderili kabileleriyle genlerinin yüzde otuzunun bugünkü modern Kızılderililerle Malta çocuğunun geninin yüzde otuz birbirine benzediği ortaya çıktı. Tabii ki böyle bir alışveriş var mıydı? Varsa Türkçe mi konuşuyorlardı? Aralarında aynı dil mi söz konusuydu? Bunların detayına girmeden önce genetik açıdan Türk tarihini araştırdığımız bölümler içerisinde Zakircan Niyazov var. Kazakistan'da yaşayan bir kişi bu.
Bu günümüz genetik verilerine göre, yakın dönemde yapılan araştırmalarına göre National Geographic Genome Projesi dahilinde yapılan veriler bunlar. Zakircan Niyazov'un kırk bin yıllık ata geni taşıdığı ortaya çıkmıştı. Daha sonra da bu gen Amerika'daki Kızılderililerle karşılaştırıldığında Navajo kabilesine çok yakın bir gen dizilimine sahip olduğu anlaşıldı Zakircan Niyazov'un. Ve Niyazov'un resmi Navajo kabilesindeki bazı kişilere gösterilince buradaki Navajo kabilesinin fertleri kendilerine bu kişinin çok benzediği, hatta şaşırmışlar, kuzenime, kardeşime ve büyük anneme çok benziyor diye söylemiş bir tanesi. Ki bu Navajo yerlisinin resmiyle Niyazov'un resmini yan yana koyduğumuzda da zaten simalarındaki benzerliği de net olarak görebiliyoruz. Evet, Zakircan Niyazov'un genetiği Sibirya'da yaşayan Çukçi kabilesinin e, geniyle çok yakın ve Çukçilerle Navajo'nun e, genetik yapısı da e, birbirine çok yakın akraba oldu. Bu National Geographic Genome Projesi dahilinde yapılan araştırma sonrasında ortaya çıkmış oldu. Bu Sibirya'da yaşayan Çukçilere benzeyen ismi taşıyan Amerika yerlilerinde de bazı kabileler var. Bunlar e, Cherokee, Choctaw, e, Chickasaw gibi e, kabile isimleri. E, bu kabile isimlerinin e, Sibirya'daki Çukçilerle e, isim benzerliğinde olması e, Kızılderililerin Türkçe konuştuğuna dair altyapıya ekleyebileceğimiz kanıtlardan, verilerden bir tanesi. E, Kızılderililerin sömürge döneminde yavaş yavaş katledilip yok edildiği dönemlerde Amerika'da yaşayan Chickasaw, Choctaw, Cherokee ve Creek isimli kabileler ve buna eklemlenen Seminole isimli kabileyle beraber beş Kızılderili kabilesi Avrupa'da kurulan yeni kolonilere direnmek, haklarını arayabilmek ve topraklarını koruyabilmek adına birleşmiş bu beş Kızılderili kabilesi ve kendilerine beş Uygur kabile ismini vermişler. E, fakat tabi batılı tarihçiler e, Uygurlara Çin Tatarı dediği için Uygur diye bir kabilenin olduğundan haberdar değiller. Bu nedenle bunu Uygar olarak e, telaffuz etmişler ve beş Uygar kabile şeklinde e, tarihi kitaplarında yer alıyor. Ama yazılışına baktığımızda bunun beş Uygur kabile olduğunu orijinalinin net olarak görebiliyoruz. İşte bu beş Kızılderili kabilesinin Uygur adını alması da tesadüf olmasa gerek diye düşünüyoruz. Ayrıca beş Kızılderili kabilesinden biri olan Krek kabilesinin bayrağında da ay yıldızın bulunması oldukça ilginç.
bin sekiz yüzlü yılların ortalarına doğru birleşen bu beş Uygur kabile haricinde daha sonra Amerika'nın değişik yerlerinden sürgün edilen Kızılderililer de bu bölgeye toplanmış, yaklaşık altmış civarında kabile daha eklenmiş bin sekiz yüzlü yılların sonuna doğru. Tabi bin dokuz yüzlü yılların başlarına gelindiğinde de e, bu bölgede Kızılderili çoğunluğu olduğu için Oklahoma ismi verilerek Amerika'nın bir eyaleti haline dönüştürülmüş. Tabi dönüşümden sonra da buraya beyazların yerleşimine de müsaade edilmiş, izin verilmiş. Daha sonra burada beyazlarla karışmaya başlamışlar. E, bu beş Uygur kabilenin hikayesinin geçtiği yer bugün Oklahoma diye adlandırdığımız Amerikan eyaletinin bulunduğu coğrafyadır. Evet, bu beş Uygur kabile bin sekiz yüz kırk yılında birleştiklerinde zaten beyazlar yavaş yavaş buralara, buraları işgal etmeye başlamışlar. Tabii ki yeraltı ve yerüstü kaynaklarının sömürüldüğü dönemler aynı zamanda bunlar. Bu sömürü sırasında da birçok tüccar buralara gelip gidiyor. İşte bu tüccarlar arasında Amerikalı bir tüccarın Uygur kökenli bir aşçısı varmış yanında. Onu da Amerika'ya getirmiş ve bu esnada orada kaldığı dönemde Uygur aşçısının bir Kızılderili yerlisiyle konuştuğu ve birbirlerini anladıklarına şahit olmuş. Bu olay Teksas tarihi içerisinde yer alıyor. Teksas tarihinde bunu keşfeden, okuyan ve bizlere ulaştıran kişi de tarihçi hocalarımızdan, akademisyenlerimizden birisi olan Sibel Zeren hanımefendi. E, genetik açıdan e, Türk tarihini araştıran bir hocamız e, Sayın Sibel Zeren. Uygur aşçıyla Kızılderili yerlisinin hikayesini de e, Sayın Sibel Zeren hocamızdan dinleyelim.
Ee, sene bin sekiz yüz kırklar San Francisco'da bir e, tüccar beyefendi ticaretini yapmaya, yapmaya çalıştığı mallarını e, satmak üzere e, San Francisco'ya geliyor. Muhtemelen e, Amerika'nın ya Teksas'ında ya başka bir e, eyaletinde, devletinde yaşıyor. Ve San Francisco'ya e, geliyor. Mallarını orada yığıyor ve e, kendisine de kalacak bir yer ayarlıyor. Bir göz oda, e, yani işte mutfağı olan, e, banyosu olan bir göz yer. Ve e, o zaman herhalde gereklilik öyleydi ya da moda öyleydi. Bir de kendine bir aşçı tutuyor yemeklerini yapması için.
Evet.
Bir gece yatarken e, mutfak hemen bitişiğinde yattığı odanın gürültüler duyuyor, konuşmalar duyuyor, uyuyamıyor ve kalkıyor. Aşçısının e, biriyle konuştuğunu fark ediyor. Kapıyı açıyor, görüyor ki aşçı bir yerliyle konuşuyor. Orada e, Kızılderili dediğimiz yani Amerikan yerlisiyle. Tuttuğu aşçı Çin Tatarı, Chinese Tartar diyor. Teksas tarihinden alınma bu bilgi. sekiz yüzlerdeki Teksas tarihi. Chinese Tartar bugün Doğu Türkistanlı Uygur muhtemelen.
Evet.
Ve e, çünkü Batılılar Türklere Tartar diyorlar, Tatar diyorlar.
Evet.
Sen diyor nasıl diyor bu yerliyle konuşabiliyorsun diyor. Sen bunun dilini anlıyor musun? Nasıl anlıyorsunuz? Nasıl olamaz böyle bir şey? Chinese Tartar ya da Çin Tatarı Uygur Türkü diyor ki arada fark yok ki diyor. Çok az fark var diyor. Biz diyor gene anlaşabiliyoruz diyor.
Evet.
Ve e, bu çok ilginç bir e, örnek.
Evet.
Ne yerli bu Çin Tatarını veya e, Asya'da bıraktığı belki yani yüzlerce belki bin yıl önce bıraktığı akrabalarını yakın bir zamanda görmüş ne de o onu görmüş. Ama bir araya geldiklerinde e, bazı farklılıklara rağmen konuştukları dili yerel dille konuşuyorlar, anlaşabiliyorlar.
Çok doğru.
Bu çok ilginç bir örnekti gerçekten de.
Çok önemli.
Ve
Evet, Sayın Sibel Zeren hocamıza bu bulguları için çok teşekkür ediyoruz. Ee, Sibel Zeren hocamızın açıkladığı Teksas tarihinden alınan ve bin sekiz yüz kırk yılında gerçekleşen e, bu bilginin haricinde e, bu konudaki diğer bir bilgi de bir gazete küpüründe geçmekte. Son Posta Gazetesi'nin bin dokuz yüz otuz bir yılında yayınlandığı bu haberin başlığı Amerika'da Türkçe konuşan kabileler var başlığıyla yayınlanmış ve bu yayın İngilizce olarak yayınlanan başka bir gazeteden aktarılmış. Yayınlanan bu yazının içeriği şöyle. Türkçe'ye vakıf bir Amerikalı seyyah, Amerika'nın muhtelif yerlerinde seyahat ederken kırmızı derili Amerikalıların sakini olduğu bir köye uğramıştır. Seyyah bu köy sakinlerinin Türkçe konuştuklarını duyunca hayretler içerisinde kalmış, köylülere konuştukları lisanın Türkçe olduğunu söylemiş ve Ankara ile İstanbul'u tanıyıp tanımadıklarını sormuş. Köylüler konuştukları lisanın Türkçe olduğundan haberleri olmadığını ve bu lisanın ana dillerine olduğunu cevap vermişler. Bunun üzerine seyyah kendi kendisine şu suali sormuş, sormuş. Acaba Türkçe bu kadim Amerikan kabilesi arasında nasıl intişar etmiştir? Yani Türkçe buraya nasıl gelmiştir şeklinde kendi kendine soru sormadan edememiş bu Amerikalı seyyah.
Tabii ki e, bu kişinin aynı zamanda Ankara'yı ve İstanbul'u e, tanıdığı, buralara gelip gittiği ve kısmen de olsa Türkçe konuşabildiğini de e, anlıyoruz tabii ki bu e, haberin detaylarından. Tabii Kızılderililerin haricinde de Mayaların, İnkaların, e, Azteklerin, bu gibi kabilelerin de, uygarlıkların da e, Türkçe kelimeler kullandığını biliyoruz. Hasan Tahsin Mayatepek, Mustafa Kemal Atatürk'ün görevlendirilmesiyle beraber üç yıla yakın Meksika'da görev yapmıştı. bin dokuz yüz otuz beş bin dokuz yüz otuz yedi yılları arasında Amerika'da e, yaptığı görev, e, tabii ki büyükelçi şeklinde bir görevi vardı ama asıl Atatürk'ün onun görevlendirilmesinin nedeni Maya ve İnka uygarlığını araştırmak ve özellikle dili konusunda bilgi edinmekti. E, Tahsin Mayatepek'in incelemeleri sonrasında da verdiği raporlardan Mayaların e, çok sayıda Türkçe kelime e, kullandığını da e, bu dönemlerde öğrenmiş ve Türk tarihine bu bilgiler geçmiş idi. Fakat Atatürk öldükten sonra tabii ki bu araştırmaların devamı gelmedi. Evet, biz gene bu beş Uygur kabileye geri dönelim konumuza. Oklahoma tarihini incelerken bu tarih kitabının içerisinde, tabii Amerikalıların yazdığı bir kitap bu. Bu kitabın içerisinde Türk kelimesinin geçtiğini görmüştük. Kitapta yazan olay da şöyle, kısaca ona da değinelim. İspanyol sömürgecilerin Maya İnkaları sömürdüğü dönemlerde e, tabii e, birçok eşyaları ve e, süslemeleri e, altın bol olduğu için o bölgelerde altından yapılmış Maya İnka e, mimarileri ve e, kullandığı eşyalar. İşte bu e, hazineleri arayan İspanyollar da ormanın içinde saklı bölgelerde tabii e, belgesellerde izliyoruz bu e, uygarlıkların yerleşim yerlerini, daha doğrusu şehirlerini. İşte bu şehirleri bulmaya çalışıyor İspanyollar ve e, bir tane yerliyi silah zoruyla e, kendilerine rehberlik ederek bu şehirlere götürmesini istiyorlar. O kişi de bunları ormana, e, bayağı ormanda ilerledikten sonra kaçmış, ormanda kaybolmuşlar e, İspanyol e, ekip. Daha sonra zar zor yollarını e, bulup geri döndüklerinde de e, Türk bizi kandırdı şeklinde bu olayı tarih kitaplarına geçmişler. E, neden e, Türk dediler bu rehbere? E, Türk olduğunu nereden biliyorlardı? Acaba bu rehber de Türkçe mi konuşuyordu diye e, tabii ki bir soru aklımıza geliyor ama tabii ki Oklahoma, Oklahoma Tarihi kitabı içerisinde e, bu rehberin Türkçe konuştuğuna dair bir bilgi geçmiyor. Ayrıca Amerika'da bulunan runik yazıları da e, incelemek gerekir. Evet, Amerika'da tespit edilen e, runik yazıları incelediğimizde de Oklahoma tarihi içerisinde ki araştırmalarımız devam ederken oklarla ilgili Asya'daki Ok kavmi diye bir kavimden bahsetmiş ve bunun araştırmalarını yapmıştım bir dönem. Kızım Tuğçe de bundan haberdardı. Oklahoma isminin ok insanları manasına gelebileceğini söylemiş ve bu konuyu incelemiş idi. Onun tespitlerinde birçok doğruluk payı var. Hatta tamamen doğru diyebiliriz bu tespit için. Oklahoma, Cherokee dilinde Ok Alahoma şeklinde kullanıyorlar Cherokee'ler bu ismi. Kızılderili kabilesi. Ok dediğimiz gibi Orta Asya'daki Ok kabilesi, bu ilk Türk kabilelerinden birisi. Ala ise Türkçe'de karışık anlamına geliyor. Human İngilizce'de insan manasına geliyor. Bunun birleşiminden karışık ok insanları manasına gelen Oklahoma isminin türetilmiş olabileceğini söylemişti Tuğçe Türkoğlu. Bu tespitin de gayet isabetli olduğunu düşünüyorum. Çünkü bunun hemen ardından peki oklardan bahseden bir kaynak var mı Amerika'da diye araştırdığımda karşıma Amerika'daki runik yazılı yazıtlarda ok ismi çıkıyor. Amerika'daki müzelerde Oklahoma, Kansas, Maine ve Minnesota eyaletlerinde bulunmuş olan runik yazılar var. Rahmetli Kazım Mirşan bu runik yazıları okumuştu. Ee, onun okumalarından faydalanarak iki yazıtta ok ismine rastladık Amerika'daki yazıtlar arasında. Ee, birisi Kensington yazıtı. Ee, bu yazıt bir ağacın köklerinin arasında çıkmıştı. Ağaç sökülmeye çalışıldığında köklerine sıkışmış olarak çıktı bu yazıt. Bu yazıt çıkarılırken de sekiz Kızılderili bu yazıtı çıkarılırken seyrediyorlarmış. Bulanlar da konuşmuş. Acaba İsveç kökenli mi, İskandinav yazılarına benziyor falan diye. Daha sonra Kızılderililer de demiş ki ya bu yazıtlar bin yıllardır var ve bizim atalarımıza ait. İskandinav falan, İsveç falan diyorsunuz ama bu bizim atalarımıza ait yazıtlar diye. Onlar da daha önce niye bize söylemediniz deyince Kızılderililer de bize hiç sormadınız ki demişler. Maalesef Batı bilim politikası günümüzde de Kızılderili yerlilerine hiç sormuyor. Çünkü sordukça altından çok ilginç başka tarihler ve Türk bağlantıları çıkıyor. E, bu nedenle sormayı halen tercih etmiyorlar diyebiliriz. E, neyse Batı bilim politikasını bir kenara bırakıp konumuza dönelim. E, Minnesota'daki Kensington yazıtında Runik yazıyla yazılmış bir yazıt demiştik bu. İşte bu runik alfabeyle yazılan yazıdaki ok ismi geçtiğini Kazım Mirşan'ın okumalarında rastlıyoruz. İkinci satırda e, bu yazıt ile hatırlanan e, lider, mücadele edilen savaşın e, lideridir. E, bu taşa yazdığımız e, yazıyla hatıra edilen şey ok stratejisine dayanan aklın başarısıdır şeklinde. Üçüncü satırda ise bu hatıranın konusu oklar e, kralın açık zaferini izah eder şeklinde yazılmış. On birinci satırda okların mücadelesi sonucunda elde edilen e, zafer anıtı dolayısıyla Tanrı'ya saygı duruşu edilen ok mücadelesi Tanrı'nın zaferidir şeklinde yazmışlar. On ikinci satırda ise zafer mücadelesinde başarı elde edilirse e, ok anıtı yazma e, ölen Kaan'ın vasiyetiymiş ve onun vasiyetine dayanarak da bu Kensington yazıtını yazmışlar o dönemde. Bu yazı tarihinde bir de Maine eyaletindeki Spirit Pond taşında görüyoruz. on üçüncü satırda gene oklardan bahsediliyor. Kozmosu idrak hakkında Tanrı'yı yetkili gör, kozmosdaki ok zaferini Tanrı'dan bil şeklinde yazmışlar bu yazıtta da. Evet, gerek Amerika'daki runik yazılar, e, gerekse İspanyolların yazdığı e, tarihte burada Türk ismini vermeleri rehbere, Türk bizi kandırdı şeklinde bahsetmeleri. Onun haricinde bin dokuz yüz otuz bir yılında e, bir Amerikalı seyyahın Türkçe konuşan Kızılderili kabileleriyle kabilelerine rastladığını bildirmesi. Teksas tarihinde de Çin Tatarı dediği Batılıların, bizim Uygur dediğimiz bir Uygur aşçıyla Kızılderili yerlisinin konuştuğu, birbirini anladığı ve anlaşmakta hiçbir zorluk çekmediği konusu ve Malta çocuğu Navajo kabilesiyle Zakircan Niyazov'un genetik verileri, tamam, bunların tamamını bir araya getirdiğimizde e, altyapıda oluşmuş oluyor ve e, Kızılderili kabilelerinin Türkçe konuştuğu, en azından günümüzde de Türkçe konuşan kabilelerin olduğu konusu e, bütün gerçekliğiyle karşımıza çıkmış oluyor. Evet, e, bu konu, ilginç konu da e, bu şekilde diyelim. Batı bilim politikasının bütün engellemelerine rağmen Amerika'daki bu tarihin detaylarıyla ortaya çıkarılması ve günümüzde de Macar Turan Vakfı kurultay düzenliyor ve bu düzenlediği kurultay içerisinde de bazı etkinlikler, şenlikler, gösteriler yer almakta. Bu etkinliklere Kızılderililerin de dahil edilmesi dileğiyle diyelim.
Ve yeni çalışmalarımızda tekrar görüşmek dileğiyle. Esen kalın. Teşekkür ediyorum.